Asker şeyi bıraktı tüfeği, çekip gidecekti yani. Sıkıntı değil.
Adalet ve Kalkınma Partisi Bolu Milletvekili Ali Ercoşkun 15 Temmuz gecesi Genelkurmay Karargahı önünde askeri darbe girişimini protesto ettikleri gerekçesiyle FETÖ mensubu askerlerin kurşunlarına hedef olan demokrasi sevdalarını başkentte tedavi gördükleri hastanede ziyaret etti.
İyisin, aynen.
Genelkurmay'ın önündeydik.
Biz de bizim görevimiz de işte meclise sahip çıkmaktı. Ben de meclisteydim.
Güzel mi?
Siz orada, biz burada hep beraber.
O gün mecliste miydiniz siz? Meclisin içinde.
Tabii ben ilk meclise girenlerden biri bendim. Ben saat yani 11'i biraz geçe girdim meclise.
Evet.
İlk kapıyı ben açtırdım şöyle.
Ercoşkun ziyaret öncesi hastanede tedavi gören demokrasi gazilerinin ve yaralılarının sağlık durumları hakkında doktorlardan bilgi aldı. Ardından gazilerin ve yaralıların aileleriyle görüştü.
Bize ne düşüyorsa yapacağız abi.
Biz onunla ilgili gerekli önlemleri alacağız.
Bak şimdi önce şunu, Allah razı olsun hepinizden, cümlenizden.
Biz abi
Eğer
Saat 12'de Saat 12'de Genelkurmay'ı
canımız da başımızda.
siz olmasaydınız bu iş, yani bu millet
biz evlerde dururduk.
Biliyorum.
sahip çıkmasaydı bu hainler, bu alçaklar her türlü namussuzluğu yapacaklardı.
Biliyorum. Biraz iş yapmaya kalkacaklardı.
Ama Allah razı olsun, siz görevinizi yaptınız. Şimdi görev bizde.
Canımız.
Biz ne düşüyorsa üstümüze yapacağız.
Genelkurmayla Jandarma Genel Komutanı peki deseydi iş bittiydi.
Allah sizleri de başımızdan eksik etmesin. Liderimize her zaman
Amin. İnşallah. Senin ne ihtiyacın varsa yani hiç en ufacık şeyin olmaz.
yani buna şükür.
Ercoşkun daha sonra ailelerle birlikte demokrasi gazilerini ve yaralıları hasta odalarında ziyaret etti. Ercoşkun burada gazilere ve yaralılara cep telefonu numarasını verdi, ihtiyaçları olduğu zaman arayabileceklerini söyledi ve onlarla sohbet etti.
Abi şu kartımı vereyim ben size. Bunda cep telefonum da var.
Tamam abi. Çok teşekkür ederim.
Tamam mı? Rica ederim. 24 saat hiç istisnasız dediğim gibi.
Allah razı olsun.
Sıra bizde.
Teşekkür.
Görev bizde.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Tamam.
Çok sağ olun.
Hadi Allah razı olsun kardeşim.
Allah razı olsun abi.
Güzel.
Sen sağ ol.
Allah'a ısmarladık. Hadi görüşürüz.
Sağ ol.
Ercoşkun demokrasi gazileri ve yaralılar arasında Bolular olduğunu da öğrendi. Ercoşkun yaralılar Fatih Şen, Kazım Çakır ve Hüseyin Kesti ile de bir araya geldi. İçlerinden biri Ercoşkun'dan şu istekte bulundu.
Bizim hiçbir şeyden yana bir sıkıntımız da yok. Yani şu korku şöyle şehadet bir şerbetini bir tas düşünün. Yani Allah kıyısından şöyle bir damla nasip ediyor. Onun için bir sıkıntımız yok.
Allah razı olsun senden ya.
Keşke kanın öyle kana kana içebilseydik yani. Korku.
Ercoşkun bu sözlerin karşısında ziyaretinde bulunduğu hastalara söz verdi.
Razı olsun, siz görevinizi yaptınız. Şimdi görev bizde.
Canımız.
Biz ne düşüyorsa üstümüze yapacağız.
Genelkurmayla Jandarma Genel Komutanı
Allah sizleri de başımızdan eksik etmesin.
Pekilgesiyle iş bittiydi.
Liderimize her zaman.
Doğru.
Amin. İnşallah. Sayın ne ihtiyacın varsa yani hiç en ufacık şeyin olmasın.
Yani buna şükür. Buna şükür.
Cafer de burada koordinasyonu yapacak.
Biz koordinasyonu yapacağız inşallah. Yapıyoruz yani.
Bize ne düşüyorsa biz önümüze düşeceğiz, üstümüze düşeni yapacağız. Ben de meclisteydim.
Sizin yeriniz orası.
Evet, biz oraya sahip çıktık. Siz meydanlara sahip çıktınız. Allah cümlenizden razı olsun. Siz üstünüze düşeni yaptınız.
Hepimizin, hepimizin.
Şimdi biz de üstümüze düşeni yapacağız inşallah.
İnşallah o sizin göreviniz kalan.
Allah razı olsun.
Bundan sonra görev size ait.
İnşallah.
Millet sizinle beraberdir, gurur duyar. Bizim şu bayrağımızı kimse elini sürüp de indiremez aşağı.
İnşallah.
İndirenin ellerini kütlek kırarız. Bunu böylece bilsin, dünya bilsin, dünya.
Ha, dünya bilsin, aynen.